Yetişkinler için iş İngilizcesinde konuşmak, genel İngilizce'de konuşmaktan çok çok daha kolaydır. Niye? Çünkü bildiğiniz iş, bildiğiniz beceri ve bildiğiniz yetenekten konuşuyorsunuz. Yani rastgele konuşmuyorsunuz. Random konuşmuyorsunuz. Herhangi bir ünite konusundan bahsetmiyorsunuz. Türkçe bile düşünmediğim bir konuda daha önce İngilizce konuşmaya başladığımda duraksamalarım, takılmalarım daha fazla oluyor. Ama eminim ki şu anda ben size kendi işinizle alakalı bir soru sorsam Türkçe bunu bana saatlerce anlatabilirsiniz. Buradaki tek fark bunu İngilizce anlatıyor olmanız. O yüzden yetişkinler için genel İngilizce mi, iş İngilizcesi mi? Tabii ki iş İngilizcesi. Bildiğiniz beceri, bildiğiniz iş, bildiğiniz yetenek. Dolayısıyla konuşmanız çok daha rahat. Fakat tek fark bunun İngilizce olması. Söylemek istiyorsunuz, kelimeler çıkmıyor gibi oluyor ama aslında çatınız hazır. Yani zihninizde taslak ne anlatacağınızla alakalı hazır. Sonra tekniğimize göre zaten kendinizde var olan kelimelerle başladığınızda yavaş yavaş üzerine inşa edebiliyorsunuz. İş İngilizcesindeki kolaylık bu. Genellikle şöyle sorular gelebiliyor. Hocam iş İngilizcesinde terim ezberlememiz gerekiyor mu? Hayır, terim ezberlemenize şu anda gerek yok. Şu anda bir konuşmaya başlamanıza gerek var. Şu anda kendi işinizden bahsedebilmenize, kendinizi tanıtabilmenize, departmanınızı tanıtabilmenize ihtiyaç var. Toplantıda sunum verebilmeye, brief verebilmeye veya network kurabilmeye, sizin sohbet edebilmeye ihtiyacınız var. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa mutlaka yorumlara yazın. Daha fazlası için bizi takipte kalın.